Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle K G M Torres evx aracıyla Karadeniz'in dik dağlarına tırmanacağız. Yaklaşık on üç kilometrelik yolumuzda sıfır kotundan beş yüz kotlarına tırmanacağız. Evet, seyahate başladık. iki tonluk aracımızla şu karşıda gördüğünüz dağlara tırmanacağız. Yükseklere çıktıkça hem manzara güzelleşiyor hem de yokuşun dikliği artıyor. Evet, hedefimize vardık. on üç kilometrelik yolda şarjımız yüzde elli yediden yüzde elli bire düştü. Ortalama tüketimimiz de yüz kilometrede kırk iki nokta dört kilowatt. Şu anda bu değer çok yüksek bir değer. Yani yüz kilometrede biz bataryamızın yüzde yetmişini tüketmiş olacağız gibi gözüküyor. Korkulacak bir şey yok. Her yokuşun bir de inişi var. Burada elektrikli aracın güzellikleri devreye giriyor. Yokuşu indikçe araç kendini şarj etmeye başladı bile. Ortalama tüketimimiz otuz kilovata düştü bile. Bataryamız da yüzde elli birden elli ikiye şarj oldu. Bu arada asırlara meydan okuyan Karadeniz mimarisine sahip tarihi köy evleri bizi selamlıyor. Köye iniş ve çıkıştan oluşan güzergahımızı sonlandırdık. Yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir yol yaptık. Bu güzergahtaki ortalama tüketimimiz de yüz kilometrede on dokuz kilowatt. Yolculuğa başladığımızda batarya yüzdemiz yüzde elli sekizdi. Şu anda elli ikiye düştü. Yani yüzde altılık bir şarjla yirmi beş kilometrelik dik yokuşlu köy güzergahımızı tamamlamış olduk. Benim aracımın bataryasının yüzde altısı yaklaşık dört kilowatt civarlarına geliyor. dört kilowatt da ev şarjıyla yaklaşık on iki T L yapıyor. Yani konforlu bir şekilde ben köyüme sıfır beşlik su fiyatına inip çıkmış oldum.
Videonun devamını açıklamalardaki linkten izleyebilirsiniz.